Kurt Hamdi kanalından merhabalar. Kurt Hamdi kanalından merhabalar. Evet, sanırım sesimiz de geliyor. Bu sefer canlı yayınımızda müzik kullanmayalım. Oyunun sesi yeterli olacaktır.
E T S iki yayınımız artık başlamıştır. Bayağı bir uzun zaman oldu. Çoğunlukla yayın yaptığımız oyunlardan bir tanesi. Yeni güncellemesi geldikten sonra oyunu oynamamıştık. Sizlerle beraber YouTube kanalımızda tekrardan şöyle bir canlı yayına başlayalım. Bakalım ne olacak. Şöyle bir iki saatlik bir yayın düşünüyorum. Tabii oyuna girmek az kaldı ama biraz bekletiyor. Aleykümselam. Kadir hoş geldin. Sağ ol kardeşim. İyiyim. Seni sormalı. Ve aleykümselam. Malik welcome. Hoş geldin. Vay be ya. Videolarımızda göremedik. Sonra açmış olduğumuz yayınlarda da yoktu ama uzun bir aradan sonra <laughs> görebildik sonunda Malik'i. How are you Malik? Hamit brother. <laughs> Thank you Malik. Evet, kanalımın takipçilerini göreyim. Nerelerde ya? İlk başta onları görebilsek güzel olur. Daha sonrasından artık dışarıdan bekliyorum. I am uh, very angry with you. Kızgınım diyor. Why Malik? Why? Where have you been? <laughs> Uh, last last uh, I visit your canal uh, and video and uh, you know visit my canal, my video. I can't forget uh, those day when we talk with each other. Unuttun mu diyor. Yok yok Kadir. Ee, Nimo'da yayında değilim. Şu an bir YouTube'dan açtım. Bakalım bir kendime gelebilirsem eskisi gibi böyle arada bir yayın yapmaya çalışacağım YouTube'da. Malik, I visit uh, your canal. Uh, I wrote, I wrote, write. Ha, İngilizce konuşmayı da unutmuşuz. Minik minik bir şeyler vardı, onu da diyemiyoruz. Nasıl diyeyim ya? Adama gittim, kendisi gelmedi. Nimo'da e, yayın bir düşünüyorum Kadir. Zaten e, bir sessiz yayınlar yapıyorum. Müsait olamadım. Böyle tekrar böyle bir beraber oynamayı düşünüyorum. O ara işte sana haber edeceğim zaten. Because uh, we old eski friends. Uh, yes. Şimdiye kadar diyor. Half year. How's your health? Good. Malik, good. Sam. You have health. Abi gelişinin şerefine bir P U B G da fena açsaydın. <laughs> YouTube'da en ağırlıklı, en çok açtığım yayın E T S iki yayın olduğu için bununla bir başlayayım dedim. Şöyle bir rahat yayın yapayım. Kimler geliyor, kimler gidiyor. Bunlara bir bakayım. Ondan sonra gerekirse YouTube'da da işte P U B G yayınları, Zula yayınları yaparız. Ya dediğim gibi söyleyeceğim zaten, beraber oynamayı bir düşünüyorum. Bayağı bir sıkılmıştım. O yüzden yayın pek açmadım. Birkaç ay sonra bir yayın açtım. Şöyle birkaç kere Nimo'dan.
Bakalım ne oluyor. Orada da gelen giden yok zaten. Ona da şey yapıyorum. Etkinlik de yok. Elhamdülillah. Very well, fine, thanks. You're welcome. Half longs. Uzun arkadaşlık. Yes Malik. Vallahi hiç antrenman yapmayınca, İngilizce konuşmayınca şu an zorlandık ya. Az çok böyle idare ediyorduk. Anlaşabiliyorduk. <clears throat> Evet, oyuna anca girdi. Bende E T S iki yok işte. Olsa beraber oynarız. Hani o ücretsiz olduğu zaman biz oynarken o zaman mı olmuştu ya? Bir ara ücretsiz yaptılar. Kadir. Yani tabii oyunu sevmen lazım. Sevmiyorsan zaten yapacak bir şey yok da. Yani oynamayı sevseydin o zaman ücretsizdi bir ara. Bayağı bir zaman. O zaman edinebilseydin güzel olurdu. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ama tabii Steam'den almak gene gerekiyor. Multiplayer'da beraber oynamak için de Steam'den edinmen gerekiyor. Evet, oyuna girelim. Bugün yeni Mercedes-Benz Travego X Edition bir modumuz var. Bulgaristan Sofya'dan böyle bir hareket edelim. Oradaki şehirleri gezelim, haritaya bakarız tekrardan. Sonra Sinop, Sinop üzerinden Karadeniz'e geçiş yaparız. Haritamıza bakarız şimdi. Dün Limo'dan yazdım, cevap vermedin. Ekrana e, bakmıyorum Kadir. Bu ara şu andan yani ben de bir yandan izliyorum artık, işi zorlaştırdım ama. E, benim en son yayın yaptıktan sonra e, hem sıkılmıştım, bir yandan da bilgisayarda e, RAM'lerde sıkıntı olmuş herhalde. Meğersem çıkarıp temizlemek gerekiyormuş. Hatta ben yeni alacaktım. Allah'tan almamışım. E, telefon da arızalandı. O ara işte bir ay filan iki ay işte o aralık Ocak'ta orada bırakmıştım. Telefona bakamaz oldum. Sosyal medyadan da herhalde. En son bir yazmıştınız. Onur da yazmıştı o zaman. Bilgisayarda o sıkıntı başladı. Oyunlarda açamıyorum. Yani hadi oyunu açtın, canlı yayını açıyorsun. Onun yanına ek bir şey açamıyorsun. Zorlanıyor bilgisayar. Bayağı bir kötüydü. O arada işte bilgisayar kapanıp durmaya başladı. Yani bilgisayar şu an mesela bu oyunla beraber O B S ile canlı yayını açtım. Yanına da bir internet sayfası açacağım. Bilgisayar aşırı derece artık ne oluyorsa bilgisayar kendini kapatıyor, açıyor, kapatıyor, açıyor. Ama bir RAM'de sıkıntı varmış. Onu düzelttim ama yine tabii artık zorlanıyor. Eskidi yani. Bir RAM'le işlemciyi değiştirmek gerekiyor. Evet, şöyle otobüsümüze bakalım. Açıklamada da eklerim diye biliyorum. Buradan bu modu yapanlara böyle teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir mod. Mercedes-Benz Travego iki bin yirmi arkadaşlar.
Müthiş bir mod olduğunu düşünüyorum. Şöyle haritaya da bakalım. Yok, oyun iyi de haberim yoktu diyor. Hmm. Ya o zaman mıydı? Sen mi demiştin? Ya da C S G O için mi demiştin ya? O ara bir bayağı bir süre öyle kaldı. Hatta ben o ara yayın yaparken de olmuş muydu? Hatırlamıyorum ki. Ben öyle kaldı diye düşündüm yani artık ücretsiz diye ama bir süre yapmışlar. Malik burada. Malik'e de bir şey diyemiyorum. Benim bilgisayar eski iki bin on birde aldığım bir ekran kartı bir gigabayttan dört gigabayta dönüştürmüştüm iki bin on altıda arıza alınca. Yani bir beş sene gidiyor herhalde ekran kartları, ondan sonra güle güle oluyor. Ama işte işlemciyle RAM'ler RAM sekizde kaldı. RAM'i arttırmam lazım. on altı yapabilirsem yirmi dört gibi böyle güzel olur. Bir de işlemci ikinci nesil. Onu bir değiştirebilsem çok güzel olurdu. Şimdi bu haritalar, valla isimler çok farklı. Yap, yani bir altı, bir otuz altı sürümünden sonra Türkiye haritası için D L C gerekliydi bu Karadeniz D L C'si. Bu yolları bağlamak için o D L C edindik. Ondan sonra Türkiye haritasını yapmak gerekiyordu. Onu da sonunda başardım. Tabi isimler farklı mıdır, doğru mudur tam anlayamadım. Böyle isimler varsa bilmiyorum ama Bulgaristan Sofya'dan böyle gideceğiz arkadaşlar. Şu Odessa'nın oralardan herhalde büyük ihtimal vapura bineceğiz. Sinop'a geleceğiz. Sinop'tan da Erzurum'a kadar bir yolumuz var. iki bin yüz altmış üç kilometre diyor ama Sinop'a geldiğimizde mesafe ne kadar olacak onu göreceğiz. Güzel bir harita. Bir sürü haritada şehirler var. Yeri geldi mi farklı farklı harita modları da ekleyeceğim arkadaşlar. Eskiden hep Türkiye haritasındaydık ama ileride bayağı bir gezeriz. Evet. Selamun aleyküm. Geri geldim. Aleyküm selam. I, I was go out. Odadan dışarı çıktım diyor Hamit Brother. Yes Malik. Evet. Naturalux bir grafik modumuz var. Bayağı bir yağmur yağıyor. Aracımız gördüğünüz gibi otobüs. Şöyle bir küçük aydınlatma var. Onu fark edebiliyor musunuz? Açılıp kapanabiliyor. Valla çok güzel bir Mercedes Benz Travego otobüsü. Güzel. Şimdi haritayı da, e, navigasyonu da değiştirdim. Bakalım yeni navigasyonda umarım yolları karıştırmayız. Alışmak zor olacak.
İşte başlıyoruz.
Aracımızı çalıştıralım.
Pakistanlı bir takipçimiz Kadir en son Arabistan'daydı. Büyük ihtimal gene oradadır herhalde. Eğer bu virüs olaylarından dolayı dönmediyse. Bir saniye şurada bir ayar yapalım mı? Bir küçük yapalım herhalde. Şöyle yeterlidir herhalde. Karadeniz'e gitmiş diyor. Karadeniz'e. Evet, gelenler böyle bir beğeni atarsa güzel olur. Bu arada araç ne oldu? Bak şimdi bilgisayar şeylik yapmaya başlıyor. Aslında geçenki yaptığımız yayında da bir sıkıntı yoktu ama çıkalım bir.
Sağa dönün.
Ses de takılıyor. Bir takılmalar yaşıyoruz.
Sağa dönün.
Karadeniz'in navigasyonu daha iyiydi. Ha evet. Önceki sürümde vardı da e, bu bir otuz altı sürümüne geçince yaptılarsa bilmiyorum. Yaptılarsa koyarım Karadeniz şivesi. Onu tekrardan koyabiliriz. Zaten oyunun kendinden erkek ve bayan Türkçe navigasyon var. Allah süper bir otobüs modu. Valla oyunu biraz özledim ya. Bir süredir oynamadım, kaç aydır. Şu an bir küçük
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
bu yağmurdan dolayı mı diyeceğim ama sıkıntı yapıyor gibi. Karadeniz şivesi navigasyon da güzeldi ya. Arada böyle bir tebessüm ettiriyordu. Tekrardan koymak lazım yaptılarsa.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sola dönün.
Canlı akışımızda birbirimize konuştuğumuz o günleri bugün unutamam diyor. Ee, yes, yes Malik, U S L Night Live Stream. Ya bu takılıyor ya. Olsun. Yine başladık canlı yayınlarda bazı bir sıkıntıları yaşamaya. Beni zorlayan ne acaba? Oyun takılıyor ya. Oyun da takılıyor. Bir saniye.